Ne diyorsunuz Grup Başkan Vekili olarak?
Evet, Sayın Başbakanımız daha önce de açıklamıştı. Özellikle uzun dönem askerlik yapanlarla alakalı bunu 12 aya kısaltılması yönünde ifadeleri sarf etmişti zaten. O günden bugüne çalışmalar devam ediyor. Bu çalışmaların tabii neticelenmesi çok kısa sürede olmayabilir. Çünkü ülkenin asker ihtiyacı, akabinde mevcutlarla ilgili yapılacak olan düzenlemenin, kısaltmanın süresi ne olabilir, nasıl olabilir gibi, ama ilk etapta dediğim gibi uzun dönem 12'ye indirilmesi gibi çalışma yürütülüyor. Tabi bu hafta Bakanlar Kurulu da yok, Bakanlar Kurulu da toplanmıyor. Dolayısıyla görünen evet, bu çalışma biraz daha sürecek. Ülkenin askeri ihtiyacı, mevcutların durumu, sürenin ne kadar kısaltılacağı, bütün bunlar artık öyle zannediyorum ki bayramdan sonra Bakanlar Kurulu'nun huzuruna geçecektir diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum bu konuyla ilgili. Şimdi bu haftanın önemli sıcak konularından bir tanesi. Geçtiğimiz hafta Suriye tezkeresini geçirmiştiniz. Yine bir tezkere gelecek. Bu sefer Irak tezkeresi. Yalnız BDP kanadından kaldı ki o kanatta başka sıcak gelişmeler de var. Onu da kısaca sormak istiyorum ama şu anda böyle bir aşamada, yani paketlerin açıklandığı ve son derece barışçı bir iklimin hakim olduğu bir havada yeni bir Irak tezkeresinin çözüm sürecinin ruhuna aykırı olduğu iddiası var. Ne diyorsunuz?
Bu tezkere çözüm süreciyle alakalı bir tezkere değil. Tabii Irak sınırımız, tabii Suriye sınırında olduğu gibi, tabii Suriye'de işlerin boyutu biraz daha farklılaştı ama Irak'ta da biz tedbir mahiyetli bunu almak durumundayız. Bakın geçtiğimiz dönemde bir tezkere aldık. Bir süresi işte 17 Ekim'de süresi dolu olan elimizde bir tezkere var. Biz bu tezkereye dayalı olarak ne yaptık? Aldığımız tezkereyi ihtiyaç olmaksızın zaten kullanmayız. Bunun hududunu, şumulunu, miktarını, zamanını hükümet tespit edecek, tayin edecek. Olası ani bir takım gelişmeler karşısında, olası tehlikeler karşısında, ihlaller noktasında bu tezkereyle hükümetinin, ordumuzun elinin güçlendirilmesi lazım. Bu tedbir mahiyetli bir tezkeredir. Bu tezkereyi aldık, bu yetkiyi aldık, hurra işte Irak'a giriyoruz, yok Suriye'ye giriyoruz, yok böyle bir şey. Biz bu meclis çokça kereler tezkere almış. Niçin alıyor? Ülkenin menfaatleri bunu gerektirdiği için, ulusal çıkarlarımız, ülke güvenliği bunu gerektirdiği için, milletimiz için bunu çıkarıyoruz ve bu noktada tedbir mahiyetli elimizde bunun hazır bulunması lazım.
Devlet.
İcabı hale göre kullanılacak ama bunlar bugüne kadar hep alındı, kullanıldığını da pek görmemişti. Çünkü ihtiyaç olmadığı zaman kullanılmaz zaten. Böyle bir ihtiyaç olduğunda, böyle ciddi bir tehdit, bir tehlike, bir saldırı olduğunda bekleyin gidelim işte meclisi toplayalım, tezkere alalım. Böyle bir şey yok ya. Bütün ülkeler uluslararası hukuka uygun olarak tedbir amaçlı bu tür tezkereleri alır. Bizler de geçmişte de çok aldık ki bu yeni bir şey de değil. Mevcut tezkerenin süresini uzatıyoruz. Yani elimizde daha önce de vardı bu yetki ama bu yetkiyi ne kadarca kullandık. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir ülkedir.
Egemenlik haklarının bir gereği olarak elinde karşı tarafa göre de caydırıcı olabilecek olan bir takım yetkilerin bulunması lazım. Behemhal halihazırda bu yetkiler olmadığı zaman ciddi sıkıntılarla karşılaşma ihtimali olabilir. O açıdan tedbir mahiyetli bu yetkinin bir sene süreyle uzatılmasıdır. Başka bir anlamı yok. Çözüm süreciyle de bir ilgisi yok. Çünkü o süreçten önce de başlamıştı bu yetki. Dolayısıyla ne çözüm süreciyle ne de başka bir rolle bunun ilgisi yok. Tamamen ülkemizin güvenliği, menfaatleri, böyle bir tedbir ise.
Olası tüm evet gelişmelere karşı bir tedbir, ancak Perşembe günü Genel Kurul'un bu anlamda yine biraz sert tartışmalarla geçmesi bekleniyor. Onu söyleyeyim şimdiden ben. Şimdi tabii sanıyorum grup yönetimi toplantınız da vardı bugün. Meclisin bundan sonraki özellikle bütçe görüşmeleri öncesinde ve bayram sonrasına kadar olan süreci hangi kanun tasarı ve tekliflerini ivedilikle görüşeceğiniz konusu gündeme geldiğinde de ilk olarak demokratikleşme paketi tabii kuşkusuz geliyor. Öncelikle başkanım şunu sormak istiyorum. Bu paket içerisinde hani yasal düzenleme gerektirenler var, idari tasarrufta olanlar var ki başörtülü kamu görevlileri konusunda Sayın Başbakan ki Beşir Bey de bayramdan önce bunun hazır olabileceğini, çünkü netice itibariyle bir idari tasarrufla halledilebilecek bir konu ama asıl sizi ilgilendiren ve sizi sanıyorum yoğun bir çalışmaya sokacak olan ivedilikle başta demokratikleşme paketi olmak üzere sanıyorum kadınlara bu doğum sürelerini uzatan bir kanun tasarısı var. O ne durumda onu bilmiyorum ama paketle ilgili isterseniz girelim. Şimdi paket nasıl gelecek? Bir torba kanun şeklinde mi gelecek? Nasıl bir takvim öngörüyorsunuz ve oradan da yapılan bir iki eleştiriyi soracağım size.
Evet, bu pakette sizin de ifade ettiğiniz gibi bir taraftan yasal düzenlemeleri kapsayan, öbür taraftan da idari tasarruflarla hallolabilecek düzenlemeler var. Bu açıdan baktığımızda idari tasarruflar tabii Bakanlar Kurulu ya da ilgili bakanlık, ilgili yönetmelik çerçevesinde ya da genel esaslar doğrultusunda hallolabilecek imkanlar var ki çok önemli şeyler var orada da. Biliyorsunuz işte hem kılık kıyafet yönetmeliği, akabinde aynı şekilde Mor Gabriel Kilisesi ile ilgili durum, andımız, romanların durumuyla ilgili enstitü kurulması, bunlar tamamen idari tasarruflarla olabilecek olan çözümler.
Andınız.
Ama bunun dışında kalan belki çokça mevzuatta, 20-25 mevzuatta değişiklik gerektiren yasal düzenlemeler var. Dolayısıyla bir taraftan tabii özellikle seçim kanunu ve siyasi partiler kanununda değişiklik gerektiren başta seçim barajı olmak üzere çok önemli düzenlemeler var. Seçim barajına ilişkin 3 alternatifi malum sunduk. Bunun bir defa kamuoyunda tartışılmasını arzu ediyoruz. Bu üç ihtimalden, bu üç alternatiften hangisi Türkiye için, milletimiz için, demokrasimiz için daha elzemse, daha kaçınılmazsa, geleceğimiz açısından hangisi daha iyi olacaksa kamuoyundaki tartışmaların olgunlaşması sonucunda çıkacak karara göre öneriyi ortaya koyacağız. O belki bir zaman alabilir. Onu ayırabilir miyiz, ayıramayız mıyız? Onu tabii yetkili kurullarımızda konuşuruz. Ama onun dışında yasal düzenleme gerektiren birçok hususta bunun altyapısı hazır görünüyor. Yani hangi mevzuatın neresinde ne gibi değişiklik olacak? Bunlar aşağı yukarı hazırdır diye düşünüyorum. Umuyoruz ve bekliyoruz inşallah en kısa zamanda bir bütün olarak mı yoksa özellikle seçim barajı ile ilgili kısmı tekrar tartışmanın devam etmesini bekleyebilir miyiz? Bunlar meclise sevk edildikten sonra tabii derhal komisyonlarda ve oradan genel kurulda görüşeceğiz.
Yani tahmini olarak bayram sonrası ve bir torba kanun biçiminde olabilir herhalde, değil mi?
Muhtemelen öyle görünüyor. Çünkü tek bir mevzuatı değiştirmiyoruz.
Çünkü çok farklı.
Evet. Birçok, bakın işte siyasi partilerde ve seçim kanunda özellikle siyasetin önünü açan çok esaslı değişiklikler var. Nedir bu? Üye olmanın önündeki engelleri kaldırıyoruz. Teşkilat kurulmasını, siyasi parti teşkilatlarının kurulmasını kolaylaştırıyoruz. Ciddi manada kolaylaştırıyoruz. Propagandada serbest bir dil kullanılmasını arzuluyoruz. Böyle bir değişiklik var.
Hazine yardımları konusunda.
Hazine yardımı konusunda işte bunu %7'den %3'e sınırlandırıyoruz. Yani siyasi partilerin siyasetin önünü açıyoruz.
Eş başkanlık sistemi.
Eş başkanlık noktasında da dileyen siyasi parti bunun yasal bir dayanağı olsun istiyoruz ve bu manada isteyen eş başkanlık modelini uygulayabilsin gibi birçok önemli değişiklikler var. Ceza mevzuatımızda çok ciddi değişiklikler var. Yani mesela nefret saikiyle işlenen suçları çok ciddi ağır ceza suç haline getiriyoruz. Cezaları ağırlaştırıyoruz. Evet. Ayrımcılıkla Mücadele ve Eşitlik Komisyonu'nun kurulması, hayat tarzına müdahaleyi suç sayıyoruz. Bakın bu çok önemli. Şu açıdan önemli. Dikkat ederseniz bazı çevreler, özellikle AK Parti hayat tarzına müdahale ediyor gibi yerli, yersiz, haksız, çok mesnetsiz iddialarda bulunuyor. Çok haksız iddialarda bulunuyor. Biz şunu diyoruz. Biz bugüne kadar kimsenin başını zorla kapatmadık. Kimseye zorla sakal bırak demedik. Kimseye zorla şu kıyafeti giy, bunu giy demedik. İnançlarına müdahale etmedik. Kültürlerine, dillerine müdahale etmedik. Biz etmiyoruz. Ama bir başkası da bir başkasının hayat tarzına müdahale etmesin. Biz herkesin hayat tarzına saygı duyuyoruz. Çünkü bunun için ilk defa ceza mevzuatımıza hayat tarzına müdahaleyi suç sayan bir suç tipini yerleştiriyoruz. Bu çok önemli bir değişikliktir. Ve 3 yıla yakın mahkumiyetle sonuçlanabilecek olan bir suç, hayat tarzına müdahale gibi. İşte yine aynı şekilde malum özel okullarda ana dilin serbest bırakılması, ana dil eğitimin serbest bırakılması özel okullarla alakalı olarak. Bunun gibi birçok mevzuatta işte toplantı ve gösteri ve yürüyüşleri kanunda daha demokratik bir hale getiriyoruz. Esaslı değişiklikler ve dönüşümler var. Birçok mevzuatın birçok noktasında değişiklik olduğu için tabii bunları tek tek değil de bir bütün olarak belki torba kanun şeklinde bunu meclisimizde görüşebiliriz.
Ama kesin olan bütçeden önce bu gelecek, yani onu bekliyoruz.
İnşallah bekliyoruz, biz bekliyoruz.
Şimdi efendim tabii bu seçim barajları konusunda son derece aslında önemli önerileri oldu Sayın Başbakan. Ancak muhalefetin üç kesimi de, yani MHP'de, CHP'de, BDP'de bu öneriye sıcak bakmadıklarını çok net açıklamalarla ve adeta kapıları kapatan açıklamalar yaptılar. Şimdi bu durumda parti içinde sanki AK Parti'nin kendi tercihi birazcık daha öne çıkacak gibi.
Daraltılmış bölge mi ağır basıyor? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi biz kendi tercihimizi direkt ortaya koyabilirdik ama koymadık.
Koymadım.
Şunu yaptık, tam demokratik bir tavır sergileyerek böylesine önemli bir konuda Türkiye'nin gündeminde olan herkesin işte adeta atıp tuttuğu bir seçim barajı ile ilgili milletimiz ne düşünüyor, kamuoyu ne düşünüyor? Oturalım bunu konuşalım. Siyasi partiler kendilerine yekün yok saymasın hiçbir şey ya. Otursunlar konuşsunlar. Demokratik ülkelerde uygulanan 3 farklı sistem dedik. Alın hangisi uygunsa onu söyleyin. Yani hepsini yok sayar tarzda. Ya şimdi seçim barajı olmasın diyor. Seçeneklerden bir tanesi o. Ya da düşsün diyor, seçeneklerden bir tanesi o.
Ancak şunu söylüyorlar, özür dilerim.
Şimdi şunu söyle.
Seçim sisteminde herhangi bir değişikliğe gitmeden mevcut seçim sistemi içinde 5 ya da 3'e inmesini istiyorlar. Yani dar ya da daraltılmış bölge olmadan.
Şimdi bu aslında muhalefetin toptan reddici bir mantıkla bakışının bir ürünü. Bir defa şunu özellikle söylemek istiyorum. Halkımızın da bilmesini arzuluyorum. Bakın biz 2000'de 2002'de iktidar olduğumuzda bir seçim barajı var mıydı? Vardı. Aynı sistemdi. Bu sistemi biz getirmedik. %10'luk sistemde bu millet AK Parti tek başına iktidar etti.
Kucağınızda bu.
Evet. Sonra ne oldu? 2007'de seçime gittik. İşte %34'ten %47'ye çıkarttı. 2011'de %50'ye çıkarttı. Yani demek ki aslında bunların sistemle değil, bunların milletle bir problemi var. Bunların siyasetinin sisteminde sorun var. Evet. Siyasetlerini bir gözden geçirsinler. Millet için, halk için siyaset yapsınlar. Bunların asıl dertleri o, aslında sorunları o, onun farkına varsınlar. Biz bütün üç sistemi de koyuyoruz. Yani %10 diyorsanız tamam devam edelim. Amenna, başta göz üstüne bu sistemi biz getirmedik ama siz istiyorsanız devam edin. Ya da bunu %5'e düşürelim. Ama daraltılmış bölge olsun. Daraltılmış bölge bakın demokrasiye daha uygundur. Niçin uygundur? Bakın İstanbul diyelim ki 90 milletvekili çıkarıyor. 3 tane bölgeden ibaret. Her bölge 30 milletvekili olsa farz-ı mahal.
Evet.
Şimdi 30 milletvekili çok geniş bir alana hükmediyor. Şimdi ne seçmen seçtiğini tanıyor, ne seçmen kimi seçtiğini biliyor, ne seçilenin seçmenle bir irtibatı olabiliyor doğal olarak.
Halk kimi seçtiğini bilmiyor aslında.
O yüzden biraz da işte diyelim ki 5 bölge, beşerli bir gruplarla sınırlandırsak, beşerli bölgeler yapsak.
Beşerli muhtemelen 20 seçim çevresi olacak o zaman.
18 olacak eğer 5 olursa, yani bu değişebilir, 6 olabilir, 4 olabilir, önemli değil.
18. Evet. Evet. İlçeler çok daha küçük.
Misal veriyoruz. Çok daha küçük diyelim ki yani mesela Adıyaman gibi, Adıyaman 5 milletvekilinden oluşuyor. Şimdi milletvekilleri seçmeni çok iyi bilir, seçmen milletvekillerini bilir. Yani bütün bölgelerin en fazla diyelim ki 4 ile 5 ile 6 milletvekiliyle sınırlandırılmış. Bu daha demokratik değil mi? Seçmen kimi seçtiğini tanıyacak, seçilen seçmenle irtibatını, bağını koparmayacak. Ya da bir sonraki sistem. Üçüncü alternatifte de ne diyoruz? Tamam, seçim barajını kaldıralım. Türkiye'yi 550 bölgeye bölelim.
Dar bölge.
Dar bölge.
Evet.
Yani her milletvekilinin bir bölgesi olsun. Tam demokratik sistem bu aslında. Buna bakarsanız.
Tabii.
Yani hani diyoruz ya siyasi partiler seçiyor aslında millet seçmiyor falan, lider sultası şu bu gibi bir takım söylemler var. Madem öyle halk seçsin diyorsak tamam dar bölge, her vekilin daha dar bir bölgesi olsun.
Eğer o vekil kendini o bölgeyi kabul ettiriyorsa seçilir. Kim kabul ettiriyorsa.
Evet. %51 ilk turda alabilirse kazanmış olacak, değilse yeniden en çok oy alan iki milletvekili arasında oylama yapılacak bildiğim kadarıyla.
Aynen işte bu sistemlerin üçü de demokrasilerde uygulanıyor kardeşim. Yani evet, ben yok bu sistemler hep AK Parti kendisi için getirmiş. Yani demek ki siz hangi sistemi getirirseniz getirin, bu şekilde siyaset yaparsa bu muhalefet AK Parti iktidar olacak. Yani sorun sistemden değil, sorun sistemden.
Başkanım şimdi süremiz çok daraldı, biraz geç geldik. Şimdi son iki birer cümleyle karşılık vermenizi ricasıyla iki sorum var. Bir tanesi bu Sayın Kılıçdaroğlu biliyorsunuz Uzlaşma Komisyonu tıkanmış görünüyor. Bu kabul edilen 49 madde. Biz AK Parti yani meclise getirirse biz bunu en azından paket biçimde bunu kabul edebiliriz ya da sıcak bakabiliriz dedi. Bir o var. Önce buna bir cevap alayım. Hazır mısınız böyle bir şeye?
Şimdi şu anda zannediyorum 59 madde var.
59, özür dilerim.
Üzerinde partilerin ittifak ettiği. Aslında bakın, tam meclis kapanmadan önce hatırlarsanız zannediyorum 48 madde mi vardı?
Evet.
O zaman uzlaştıkları 48 madde vardı.
Daha azdı, evet. 48'di.
Sayın Başbakanımız bir çağrıda bulundu.
Bulunmuştu.
Uzlaşma Komisyonu çalışmalarını sürdürsün. Ama gelin bir emek verilmiş. Bu emeğin neticesinde 4 tane siyasi parti bu 48 maddede uzlaşmış.
Bu boşa gitmesin.
Gelin bu uzlaştığımız maddeleri gerekirse meclisi tatile sokmayalım. Tatildeyse geri çağıralım, bunları çıkaralım diye Sayın Başbakanımız çağrıda bulundu. Ama bunlar öyle bir muhalefet yapıyor ki yani kendi kendilerine muhalefet ediyor. Birincisi altlarına imzası olmasına rağmen inkar ediyorlar adeta. Ondan da kaçtılar. Ya imza atmışsınız altına, mutabık kalmışız. Gelin birlikte çıkaralım. Yok dedi. Ondan da vazgeçtiler. Zaten Uzlaşma Komisyonu'na baktığınızda hele CHP'de yani her bir milletvekili ayrı bir grup gibi davranıyor.
Şimdi zaten ben size bir kısa hatırlatmada bulunayım. CHP'li komisyon üyesi.